Herkese merhaba. Bugün size engelden kaçan örümcek robot projemiz hakkında bilgi vereceğim. Kısaca biraz robotumuzdan bahsettikten sonra robotumuzun manuel ve otonom modda hareketlerine bakacağız. Robotumuz Atmega 328 mikro işlemciye sahip Arduino Pro Mini ile yapılmıştır. Pro Mini yanında bir adet regülatör devremiz, Bluetooth modülümüz, mesafe algılayan sensörümüz, 13 adet servo motorumuz ve 2 adet lipopilimiz mevcuttur. Çalışılan alanın sınırlı olduğu projelerde Promini kullanmak avantajlıdır. Robotumuzun güç kaynağını birbirine seri olarak bağlanmış 2 adet 4.2 voltluk toplamda 8.4 voltaja sahip lipopil oluşturur. Aynı zamanda lipopillerimizin pil şarj devresi robotumuzun gövdesinde mevcuttur. Promini ve servo motorlar 5 voltla çalıştığından lipopilden gelen 8.4 voltu regülatör devresi sayesinde 5 volta düşürmekteyiz. Robotumuzun ön kısmında bulunan helisonik sensör otonom modda çevredeki engelleri algılamakta ve bu engellerden kaçmaktadır. Sensörümüzün trigger pininden etrafa ultrasonik sinyaller gönderilmektedir ve bu sinyaller bir cisme çarpıp geri döndüğünde eko pini sayesinde bu mesafe ölçülür ve Arduino'ya bilgi gider. Dolayısıyla Arduino'dan da motorlara hareket ve yön bilgisi verilmiş olur. Helisonik sensörümüz 4 metreye kadar ölçüm yapabilmektedir. Şimdi dolayısıyla robotumuzun önce manuel modda hareketlerine bakalım. Daha sonra otonom modlarda hareketlerine bakacağız. Robotumuzun manuel modda ileri, geri, sağa ve sola hareketleri bulunmaktadır. Aynı zamanda otur, kalk, el salla ve selam ver gibi artistik hareketleri bulunmaktadır. Dilerseniz şimdi otonom moda alalım robotumuzu ve engelden kaçtığını hep birlikte görelim. Otonom moda aldık ve şu anda ileri yönde ilerliyor. Engel ile robot arasındaki mesafe 15 santimin altına düştüğünde robotumuz sola doğru yön değiştirecektir. Evet, sola doğru yön değiştirmiştir ve ileri yönde hareket edecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.